Aysun, Ayşe, öncelikle şu kamera mevzusuna gelelim.
Hı hı.
Ya e, ben bu arada günaydın, bizim tanığımız konuşmak isterse lütfen girsin.
Günaydın.
Yani bir şey söylemek istersen Naciye'ye vesaire.
Günaydın.
Sen pek Sabri kısmını tanımıyorsun galiba bildiğim kadarıyla.
Yok, tanıyorum.
Sabri'yi de tanıyor musun?
Evet.
Hı hı.
Şimdi orada bir şey anlatıldı ya, şey Mustafa Adil'le Nihat alıp götürdü ya Nezaket'i.
Evet.
Evet, sesi duymuyoruz yalnız. Evet.
Götürdükleri akşam evde kavga çıkıyor.
Evet.
A şey, Nihat hesap soruyor. Diyor ki sen bu, bu kızın evlenmesini niye istemiyorsun? Salih'e soruyor. Saliha'ya soruyor. Sen bu kızın neden evlenmesini istemiyorsun? Neden Adil'i, Adil'le evlenmesini istemiyorsun? Hani diyorlar ya e, Nihat götürdü, Nihat götürdü. Nihat aslında hesap soruyor orada. Niye istemiyorsun Adil'in evlenmesini? Senin derdin ne? Sen ne biçim bir insansın? Bekarken benimleydin, sonradan geldin. Şimdi Adil'in evlenmesini istemiyorsun. Sen nasıl bir varlıksın diyor. Ee, terbiyesiz.
Saliha'ya.
Şimdi de diyor, sen Adil abime mi göz diktin diyor. O zaman Mustafa buna vuruyor.
Nihat'a mı vuruyor?
Nihat'a. Nihat'a vuruyor. Nihat'a vurunca Nihat çıldırıyor. Diyor ki bu kadın bu evden gidecek. Şimdi de Adil abime kafayı taktı. Baksana diyor, nezaketle evlenmesine kaldıramıyor bu kadın diyor.
Hiç kaldırmadı Müge Hanım.
Ee, kaldıramıyor diye sinirleniyor. Mutfağa gidiyor. Mutfaktan bıçak alıyor. Öldüreceğim bunu diyor. Ya bunu öldüreceğim ya kovacaksınız ya öldüreceğim diyor. Ya bunu kovacaksınız. Hani Saliha'yı bir kovun diyor yani. Neden Adil abimle evlenmesini istemiyor nezaketin?
Nihat mı gidip mutfaktan bıçak alıyor?
Tabii tabii. Çok sinirleniyor. Hani neden istemiyor diye. Diyor ki hani benimle zaten o kendisiyle bekarken konuştuğu için ona öfkeli zaten abisine geldiği için. Hani sen benimle sevgiliyken abime nasıl gelirsin?
Hı hı, Saliha'ya.
Geldin Adil abimin evlenmesine neden karşı çıkarsın? Yani neden teyzemin kızını istemiyorsun? Niye bu?
Aslında Nihat anlıyor anladığım kadar.
Yani
Uyanıyor yani bazı şeylere.
Evet evet.
tabii ki o, o zaten hiç onun ne olduğunu biliyor. Orada da abisine diyor ki abi işte sana bu böyle böyle yapıyor. Bu, bu kadar kişiliksiz bir kadın diyor. Abisi de ona vuruyor. Orada zaten kavga ediyorlar. Adil vuruyor, o vuruyor. Orada tartaklanınca mutfağa gidiyor, bıçak alıyor oradan. Karnında bıçak yarası var.
Kimin?
Sonra götürmediler. Çünkü kim yaptı diyecekler Nihat. Nihat o sıra kaçak.
Kimin karnında bıçak yarası var?
Mustafa'nın.
Saliha'nın.
Salih.
Saliha'nın.
Evet. Ha bir şey daha söyleyeyim. Gö- bıçak yarası var derken o bıçak yarasına bakılsın. Bir de vücudunda dövmeye bakılsın.
Aa.
Adil'in baş harfi var.
Aa.
Nereye bakılsın nereye?
Göğsüne.
Göğsünde.
Göğsündeki dövmeye.
Evet.
Ne dövmesi var?
Adil'in baş harfi.
Evet.
A mı var?
Aha.
Çocukların ismi ne peki biz bilmiyoruz da.
E,
Hasan var.
Hani.
e, çocuklarının ismini koymuştur herhalde.
Mustafa.
Kocası yoksa.
Yok.
<laughs> Bilmiyorum.
Hasan var, Hasime var.
Kim? Hasime kızının birinin adı.
H ile başlıyor.
Üç, iki tane daha kızı var. Biz bilmediğimiz için isimleri.
Oğlunun ismi Hasan mı?
Hasan'dı.
Hasan.
Hasan.
Tamam.
Hayır şimdi şöyle bir şey var. Ee, kocası demeyecek mi ne bu A diye?
Yani.
Ya bunlar bilinen şeyler.
Ee, Mustafa bunu bırakıp gidiyor zaten Müge Hanım. Kovuyor bunu. İstemiyorum. Artık benim karım değil. İstemiyorum diye kovuyor. Anlattım ya dün. Kovuyor bunu annesine bile. Sonra zaten Mustafa sevgili yapıyor. Evet. Başka biriyle hayat kuracağım. Ben bunu istemiyorum diyor.
Bir herhalde.
Bir şeyler ortaya çıktı. Ee, sonra.
Ama ama bir şey söyleyeceğim. Ama Mustafa Bey'in karısını evden attığını söylediğiniz zaman tam nezaketle evlendiği zaman mı yani?
Evet.
Bunlardan sonra nezaket kaybolduktan sonra kayboldu. Nezaket kayboldu.
Hayır ben şu şunu anlayamıyorum. Hangi koca karısının göğsünde kendi baş harfi yoksa başka bir baş harfini kabul eder?
Bilmiyorum.
Siz kendi gözünüzle gördünüz mü bu dövmeyi?
Görmedim ama gören onu çok e, nasıl diyeyim? Kendi kızı diyeyim. Duydu.
Kendi kızı.
Kendi, kızından duydunuz.
Kızı.
E kendi kızı mesela o A harfini ne diye anlatıyor?
Ee, bakın çok derinlere derinlere girmek istemiyorum ama bizim babamız Mustafa değil diyor zaten.
Biliyor çocuklar.
Çocuklar da mı biliyorlar yani babalarının Mustafa olmadığını?
Onlar birçok şeye şahitler. Ve bunu e,
Ben bir şey sorabilir miyim gizli sana?
Allah çok
Ee, şey, şey, Salih.
yapmışlar, hiçbir şey değil.
Hayır hayır. Ee, Mustafa ile Saliha ayrıldıktan sonra Mustafa bir sevgili yapıyor ya.
Evet.
Ee, ondan bir çocuk oluyor mu?
Aldırdı dediler. Düştü mü dediler. Aldım.
Evet, evet öyle bir şey var.
Kadın nerede peki? Yaşıyor mu?
Siz nereden biliyorsunuz bunu?
Bize de geldi.
Kulaktan geliyor işte. Yanına geldi.
Biz de araştırıyoruz yani bağlantılı olduğu için biz bilgi bilgidir bizim için yani.
Aynen.
Yani geliyor Yani sadece
Bir şeyler hep birleştiriyoruz, araştırıyoruz burada.
Ya şu, bunu söyleyen de Saliha'nın çok yakın bir köylüsü.
Evet.
Yani insanlar yalan söylemiyor, gerçek
Yani.
Yalan söylemiyor ve e, sanırım...
Sonra Adil gidip alıyor. Ben sahibim bundan sonra.
Tamam bir dakika bir şey daha soracağım.
Diye kardeşlerimden böyle aldım.
Allah'ım ya.
Tamam bir şey daha soracağım. O kadın daha sonrasında galiba Saliha ile Mustafa'yı rahatsız ediyor çocuk yüzünden. Ee, o kadından sanırım ya kadın korktuğu için susuyor şu an bilmiyoruz. Ama kadından da ses yokmuş. Haber alınıyor, al- alınamıyormuş.
Hadi canım.
Evet.
Onu çok, onu çok tanımıyorum.
Aynı benim babamın ilk eşi gibi olmuş.
Onu bana şey anlattı, bir kuzenim anlattı. Böyle böyle diye.
Ben size söyledim yan yana bir cinayet e, büroyla savcı lazım diye. Onun yanında da nezarethane.
Yani
Yani Mustafa mı daha sonra bir başkasını hamile bıraktı?
Evet evet.
Varmış.
Dostu varmış.
Aldatıyormuş Saliha'yı.
O da hamile kalmış.
Aynen öyle.
Aynen.
Ayrıldıktan sonra Salihe'den.
Saliha ile ayrıldıktan sonra.
E sonra Saliha niye tekrar geri döndü o zaman?
Şu an zaten aynı evde boşanık yaşıyorlar ki.
Adil alıp geldi diyor ya zaten.
Zaten, e, otele birlikte sevgilisini falan karısını falan götürmüştü ya.
Aynen.
Dün, hatta dün de tekrarlandı bu.
Muhtemelen o kişi olabilir.
Aynen.
Hayır şimdi o kişi be- yani ne yaşadığı beni ilgilendirmiyor da gerçekten o kadının da ortada olup olmadığı mevzusu önemli.
İşte.
Artık
Aynı şeyleri yaşıyoruz.
Adı soyadı mıydı acaba bu kadının?
Yani Yuh denecek seviyeye geldik
Ve benim babamın da hiç yok.
Biz bilmediklerimiz var diyoruz ya, onlar herhalde.
Bize
yani.
Ya Müge Hanım inanın yüzlerini bir gösterseler var ya.
köyden geldi.
daha neler çıkacak.
İnsanlar buraya telefon trafiği yağar yani.
tamam bakalım o zaman o kadına da bakalım arkadaşlar, kimmiş o kadın? Hamile kalan.
Elbette arkada birileri çıkar, konuşur yani.
Ona da bakalım. Siz biliyor musunuz ismini falan, tanıyor muydunuz o kadını?
İs, ismini bilmiyorum. Ama iki yıl boyunca Adil'le tek yaşadı. Onu biliyorum.
Buluruz yani bir şekilde
Saliha. Çünkü Mustafa'nın evle ilgisi olmadı. Hani bilmiyorum, gitmiyorum, gelmiyorum. O dönem.
Ya şöyle söyleyeyim, ortadaysa tamam hayatına devam etsin, hani bizi arasın, benim hani ortadayım desin, ben ona bir şey söyleyemem ama ortada değilse onun da mutlaka akrabaları vardır, bize ulaşırlar diye düşünüyorum. Bakın yalnız ben bu isimlerden bahsediyorum ya, bu kadınlardan birçok kişinin benim kızım namussuz oldu falan filan diyerek bu işe karışmak istemediğinin de farkındayım. Arkadaşlar kimsenin kızı namussuz falan olmuyor aslında. Ee, namussuzmuş gibi gösteriliyor. Ya bunu unutmayın. Ayrıca ee, valla herkesin de namusu kendine. Kim ne der benim hiç umurumda olmaz. Kimsenin de çocuğunun canından daha kıymetli değil hiçbir şey. Herkese çocuğu kıymetli. Heh, yani bu kadınlar da kendi kendilerine namusları kirlenmiyor. Namuslarını kirletenleri bence düşünün. Yani kendi eğer çocuğunuzun, ben hiç katılmıyorum bu kelimeye. Çünkü bence bu böyle çabuk çabuk kirlenip temizlenecek falan bir şey değil bu namus dediğimiz şey. Eğer öyle bir şey de düşünüyorsanız kim kirletti onu peşine düşün. Yani kendi çocuğunuza sahip çıkın. Bu bahsettiğimiz çocukların yaşı on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Küçük küçük çocuk, kızlar bunlar yani. Koca koca adamların ellerinde. Yani Mustafa Bey, şimdi siz diyorsunuz ki bağlandığınızda teyzemin oğulları, canım kardeşlerim, işte siz benim namusuma laf söylüyorsunuz diyorsunuz ama mesela Saliha Hanım niye çıkıp bunlara cevap vermiyor? Bakın bizim tanığımız diyor ki çocuklar bile diyor babalarının Mustafa olmadığını düşünüyor diyor. Bu çok önemli bir iddia. Ben size mesela evdeki fotoğraflardan bahsettim. Dediniz ki konulamaz mı? E konulamaz. Yani ben şimdi ne yapayım, bana soruluyorsa ben kendi doğru bildiğimi de söylemek durumundayım eğer bana soruluyorsa. Bana ne kardeşim, ben kayınbiraderimin fotoğrafını niye evime koyayım? Yani ne münasebet.
Çıksın
Bir de o kayınpeder şöyle bir kayınbirader, ama kayınbirader şöyle bir kayınbirader değil. Olabiliyor bazen, yaş farkı oluyor, o istemiş oluyor, o evlendirmiş oluyor, vefat etmiş oluyor. Alırsın o zaman tabii ki baş köşeye koyarsın hatırasına saygı diye de. Yani şimdi Salih Hanım ee, la fotoğrafını koydu denilen Adil aynı yaştalar. Yani Mustafa Bey mesela siz buna hiç demediniz mi yani kardeşim sen niye benim erkek kardeşimin fotoğrafını buraya koyuyorsun? O A harfi varsa yani bu A harfi ne?
Ya tamamen ben şunu söyleyeyim Müge Hanım.
İspatla delilli konuşuyor tanık yani.
Benim ya ben şundan bile şüpheleniyorum. Saliha benim bacıma çok eziyetler çektirdi. Yani ben şunu düşünüyorum. Yani belki bu Salih'e öldürdü benim bacımı.
Belki boğdu, Salih'e boğdu.
Bunlar da cenazesini attılar. Yani inanın saçını mı kesmedi, dövmedi mi?
Her şeyden şüpheleniyoruz yani.
Neler yaptı ya?
Saliha mı nezaketi
Tabii.
Tabii tabii.
saçını?
Evet.
Nasıl?
O saçını zorla kesti. Anlatsınlar. Gizli tanık da bilir bunu, söylesin.
Öyle bir şey de mi var?
Evet, sürükledi elinde.
Efendim?
Merdivenlerde ya sürükledi dediler. Onu biliyorum. Sürükledi. Ya dövdü süre, sürekli istemedi. Kolundan tuttu, tartakladı. Her şey yaptı.
Eziyet çekti yani benim kız
E hiç
Yani ben...
kardeşim.
görmedik bile diyorlar Mustafa'da, Saliha'da.
Yani yani Adil'le Salih'e çıksın hesap
Hiç görmedik bile nezaketi diyorlar.
Görmedik diyorlar da şimdi şöyle bir şey, öyle bir şey yok.
versinler.
Siz bana anlattığınız zaman ben burada çok iyi dinledim. Ee, n- şey nezaketi ilk almaya giderken Mustafa, Nihat, Adil gidiyor ilk almada.
Evet, üçü bir geliyor ilk.
E kabul etmiyorlar.
Üçü bir gidiyor. Nasıl kabul etmiyor?
Ondan sonra
Öyle bir şey yok.
İlkin, ilkinde üçü geliyor. İkincisinde sade Nihat alıyor götürüyor.
İstenmiş herhalde.
Üçüncüsünde Adil'le Nihat götürüyor benim ablamı.
Aynen öyle.
Üç kere kaçıyor
Çıksın hesap
Sıralama bu şekilde.
yani.
versinler yani. Hiç ben bilmiyorum demesinler.
aynı aynı mesela Salih'i almaya gidiyor ya, Adil Bey diyor namusumdur.
Adil Bey.
O gün ikinci geldiğinde <laughs> şey de aynısını dedi bize Nihat. Dedi benim sorumluluğumda, benim namusumdur, sahip çıkacağım.
Tamam işte o yüzden Nihat'la kavga etmiş Mustafa işte.
Heh, ondan sonra ondan sonra bacım geri geldiğinde bu sefer ikisi gelip alıp gidiyor. Ama yani bu kadar şey olmaz ki ya, ben diyor tanımıyorum, bilmiyorum.
Aynen Müge Hanım.
Ya nasıl bilmiyorsun ya?
Yo dün dedi ya, dün dedi ya ben dedi otobüs...
Ama Saliha ben onların evlendiğini bile bilmiyorum. Benim dört tane çocuğum var.
En
Alt kata kimi getirmiş hiç haberim yok dedi.
Aynı evin içinde Müge Hanım nasıl bilmez? Aynı evin içinde yaşıyor bunlar, nasıl bilmiyor?
aynı evin içinde yaşadılar. Müge Hanım aynı evin.
Hayır, siz Saliha'nın nezaketin saçına kadar kestiğini, sarsakladığını, sürüklediğini söylüyorsunuz.
Nasıl bilmiyor?
Evet.
Evet.
Saliha da burada dinledik ya, ben eve gelip gelmediğini bile bilmiyorum dedi.
Yalan söylüyorlar Müge
Aynı evde yaşıyorlar
Hayır,
Hanım.
Müge Hanım, aynı dairede.
gelmiş olabilir ama ben görmedim dedi Müge Hanım.
Hatta bir dakika,
Gelmiş o ben görmedim.
Gelmiş olabilir, ben görmedim.
Saliha telefonda konuşurken Mustafa arkasını dönük. E, laf arasında şey dedi, orada kaydı geçti. E, Adile mi kaldı namusunu temizlemek dedi. Nezaketin namusu için. Mesela bunu kullandı. Orada bir şey vardı böyle ses tonunda.
İnce.
Bir ince bir ayar vardı yani.
Titreme.
Valla ben Mustafa Bey'in bütün bunları nasıl kabul, kabul eder mi? Kabul, yani böyle bir şeye inanmak içimden gelmiyor açıkçası.
Dün dedi, dün dedi ya otobüsü dedi, biz dedi dükkan açtık, otobüsü öyle aldık, ee, işte bu şekilde dükkan işletiyorduk, dük- dairelerimiz var, bizim bir şeye ihtiyacımız yok diyordu.
Onların hepsini halası aldı. Hayır.
Evden haberi yoktu ama dün oldu nasıl olduysa.
Dükkan falan yoktu. Babadan kalan mal değil onlar.
Evden de haberi oldu, dükkan açtıklarından da haberi oldu, daire sahipleri olduklarından da haberi oldu. Düne kadar hiçbir şey bilmiyordu ama.
Davut valla ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi siz bu yani hepinizin aslında bir yerden akrabası o halada. Siz de o halanın malının mülkünden bir şey aldınız mı on yedi
Evet akrabamız.
Yok Müge
yıldır?
Yok canım.
Hanım, yok.
Tamam, o zaman siz diyebilirsiniz ki bizim halanın malında mülkünde gözümüz yoktu deyip siz bu lafı söyleyebilirsiniz.
Yok ki zaten
Halanın
Hayır yok
biz
malında oturup
kesinlikle.
tanımıyoruz bile Müge Hanım.
kirasını yiyen, satan savan bu lafı söyleyemez yani.
Zaten bize düşmüyor onlardan bir şey.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi.
Oğlunu buldum, gözün aydın.